aptallığı sorduğunuzda, aptallığın kuralları Ali'nin fikrine göre e, herkes sevdiğiyle kardeş olacak demiş. Ben Mehmet'i sevdim. Mehmet'inle kardeş olacağım. Yani benim ekmeğim var onun yoksa paylaşacağız. Onun var benim yoksa paylaşacağız. Yani e, bu şekilde kardeş olmak yani e, bir paylaşım oluyor. Tabii bu paylaşımda da bir kurban kesiliyor. Allah rızası için. Orada e, semahlar dönülüyor. Allah Allah diyerek. semahlar dönülür. Bu, bu değişler söylenir efendim o, o mecliste sabaha kadar sabaha kadar gün ışıncıya kadar semahlar dönülür. Allah Allah karşılanır. E, de kardeş olur. Herkes kardeş olmak zorundadır ama. Eğer enler hak aşkına Eğer enler hak aşkına Kalkın sama hadi bütün kalpler Allah'a bağlı olduğunu biliyoruz, ee, inancımız bu yönden. Tabi türkülerimiz de var. Nerede ne arıyorum divane gönlüm dinle bir kendini anlamak için sen bir ruhsun kalbin ruhuna bağlı irade elinde yönlemek için. Tanıyabildin mi sendeki seni, bütün vücudunu bu nazik teni, Allah şahit etmiş ruha bedeni, kimseyi kimseden sormamak için değil de değişlerimiz türkülerimiz var efendim. aşkına, dost aşkına. tahum sama